Herkese merhaba, ben Doğukan. Samsung Galaxy S yirmi üç uzun kullanım testiyle sizlerle beraberim. Yaklaşık on aydır kullandığım olan cihazın artılarını ve eksilerini hep birlikte değerlendireceğiz. Bu videoyu çekmemin nedeni ise S yirmi üçü hala fiyat performans telefon olarak görüyor olmam. Yeni çıkan S yirmi dört ile arasında büyük bir fiyat farkı var. Bundan dolayı S yirmi üçün satışlarının artacağını düşünüyorum. S yirmi üçün yüz yirmi sekiz gigabayt olan versiyonu yaklaşık yirmi dokuz bin lirayken iki yüz elli altı gigabayt olan versiyonu ise yaklaşık otuz bin lira. Sadece bu hafıza farkından dolayı bin lira bile verilebilirken iki yüz elli altı gigabayt olan versiyonda U F S dört nokta sıfır teknolojisi kullanılıyor. yüz yirmi sekiz gigabayt olan versiyonda ise U F S üç nokta bir kullanılıyor. Samsung neden böyle bir hamle yaptı şahsen anlayamadım. İki depolama çipi arasında teorik olarak yaklaşık iki kat okuma hızı farkı var. Bundan dolayı eğer S yirmi üç almak istiyorsanız iki yüz elli altı gigabayt olan versiyonu tavsiye ediyorum. Üstelik gün geçtikçe depolamaya daha fazla ihtiyaç duyar hale geldik. Aynı zamanda S yirmi üçte microSD kart girişi de bulunmuyor. Bu sebeple yüz yirmi sekiz gigabayt olan versiyon ileriki zamanlarda size yetmeyebilir. O yüzden ben iki yüz elli altı gigabayt olanını aldım. Teknik özelliğe ekranla başlamak istiyorum. bin seksene iki bin üç yüz kırk çözünürlüğünde dinamik AMOLED iki X panel kullanılıyor. İnç başına düşen piksel sayısı ise dört yüz yirmi beş, yani standart diyebiliriz. Ekranı küçük olduğu için bu çözünürlük yeterli. Kullanılan panelde yüz yirmi hertz adaptif yenileme hızı bulunuyor. Yaptığım testlerde hız yirmi dört, kırk sekiz, altmış ve yüz yirmi hertz arası değişim yapabiliyor. Always on display, boşta durma, film veya dizi izlemede ekran yirmi dört hertz'e kadar inebiliyor. Bu sayede güç tasarrufu yapabiliyor. Aynı zamanda ekranda ultrasonik bir parmak izi okuyucu bulunuyor. Üzerine ekran koruyucu taktığımızda performansı biraz düşse de yine de çalışabiliyor. Piyasadaki çoğu telefonda optik parmak izi okuyucu bulunuyor. Optik parmak izi okuyucular ultrasoniğe göre daha yavaş ve doğruluğu düşük çalışıyor. Sizin cihazınızda hangisi olduğunu anlamak için parmak izi sensörüne dokununca ışık açılıyorsa optik, ışık açılmıyorsa ultrasonik olduğunu buradan anlayabiliriz. Ekranda H D R, H D R on, H D R on Plus gibi destekler bulunuyor. Performansı ise fazlasıyla başarılı. Ekran parlaklığı ise maksimum bin yedi yüz elli nite kadar çıkabiliyor ve güneş altına bile rahatça kullanmamıza olanak tanıyor. Ekran camı Gorilla Glass Victus iki ile geliyor ama takdir edersiniz ki test edemedim. D C I P üç renk gamutun hepsini destekleyebiliyor. Renkler fazlasıyla canlı, siyahlar ise AMOLED teknolojisinin yardımıyla simsiyah. Ekran konusunda size şunu söyleyebilirim. Verdiğiniz fiyatın hakkını veren bir ekrana sahip. İnce çerçeveleri sayesinde önden bakıldığında neredeyse sadece ekranı görüyorsun. Hazır çerçevelerden bahsetmişken buradan tasarıma devam edelim. Telefonun arkası buzlu cam hissiyatındayken yanları ise parlatılmış bir alüminyum malzeme tercih edilmiş. Arka tarafı parmak izi tutmazken yanları ise fazlasıyla parmak izi tutabiliyor. yedi nokta altı milimetre kalınlığı ile ele avuca sığan ve tek elle çok rahat kullanılabilen bir telefon olmuş. Telefonda I P altmış sekiz suya ve toza karşı dayanıklılık mevcut. Telefonun üst tarafında bir adet mikrofon, sağ tarafında ses açma kapama tuşları ve güç tuşu, alt tarafında iki adet mikrofon, bir adet hoparlör ve bir adet tip C portu bulunuyor. Sol tarafında ise bir şey bulunmuyor. Hoparlör altta ve ahizede bulunmak üzere toplamda iki adet mevcut, yani stereo hoparlörü sahip. Ses performansı fiyatına göre iyi olsa da en iyisi değil. Hoparlörde bas sesleri fazlasıyla arka planda kalıyor. Ağırlıklı olarak mid ve tiz tonlarını duyuyoruz. Ses yüksekliği ise ortalamanın üstü diyebilirim. Batarya ile devam edelim. üç bin dokuz yüz miliamper kapasitesi bulunan batarya standart bir güne rahatlıkla dayanabiliyor. Oyun oynuyorsanız bir güne dayanamıyor. Kutudan çıkmayan, daha sonradan satın alabileceğiniz yirmi beş watt şarj adaptörüyle şarj olabiliyor.
Ben yirmi beş wattı az buluyorum ama yetersiz diyemem. Yaklaşık bir saatte yüzde altıdan yüzde doksan beşe kadar şarj olabildi. Bence bu performans da gayet yeterli ama bu kadar para veriyorsunuz. Bence diğer abileri gibi en az kırk beş watt desteklemeliydi. S yirmi üç on beş watt ile kablosuz şarj olmanın yanı sıra yine kablosuz olarak yedi buçuk watt ile diğer cihazları şarj edebiliyor. Bu özellik sayesinde kulaklık, saat ve telefonlarınızı şarj edebilirsiniz. Samsung Galaxy S yirmi üçte sosyal medya, tarayıcıda gezme, ofis programları, mail trafiği gibi karmaşık olmayan işlemlerde telefon hem ısınmıyor hem de bataryası uzun süre dayanabiliyor. Telefonu ilk aldığımda bu konuda çok şaşırmıştım. Çünkü ben bu telefonu Samsung Galaxy S yirmi ikiden geçtim. O telefonda ise batarya performansı fazlasıyla kötü ve telefon çok fazla ısınıyordu. Bu telefondan ise fazlasıyla memnunum. Ortalama değer vermem gerekirse oyun oynamadığım zamanlar yaklaşık altı ila yedi saat ekran süresi alabiliyorum. Tabi bu dediğim konum, Bluetooth, Wi-Fi, mobil veri gibi servisler açıkken aynı zamanda adaptif yenileme ile birlikte bu değerleri alabiliyorum. Şarjdayken oyun oynamak isteyenler için Samsung bunu ayarlarına eklemiş. Gaming Hub uygulaması üzerinden Game Booster bölümüne gidip bu ayarı aktif ederseniz batarya bypass edilerek oyun adaptör üzerinden oynanabiliyor. Bataryada herhangi bir eksilme olmadan ve kullanım ömrünü doldurmadan bu şekilde adaptör üzerinden oynayabilirsiniz. Şimdi ise işlemci tarafına yani performansına gelelim. İçerisinde Samsung özel hız aşırtmalı Snapdragon sekiz Gen iki bulunuyor. Performansı ise sizi üzmeyecek düzeyde. Fiyatına rağmen sunduğu performans iyi, verimlilik ise yüksek. Telefon hem çok ısınmıyor hem de çok güç tüketmiyor. İçerisinde sekiz gigabayt L P D D R beş X bellekler bulunuyor. Şu anda teknolojinin zirvesi bunlar. Arka planda kalan uygulamalar ben kapatmadığım sürece çoğu zaman kapanmıyor. RAM'den geri gelebiliyorlar. Hafıza çipinde ise videonun başında bahsettiğim gibi iki yüz elli altı gigabayt olan versiyonda U F S dört nokta sıfır kullanılıyor. Performansı ise fazlasıyla iyi. Sentetik test sonuçlarını ben konuşurken yan taraflara ekliyor olacağım. Oradan kontrol edebilirsiniz. Günlük hayatımda Call of Duty ve Mobile Legends oynuyorum. Mobile Legends'ta en yüksek ayarlarda yüz yirmi F P S oynuyorum ve takılma görmüyorum. Call of Duty'de ise en düşük grafik ayarlarında yüz yirmi F P S olarak oynuyorum. Oyuna gelen güncellemeler sonrasında Battle Royale modunu arada sırada takılma yaşıyorum. Bu sorun telefondan mı yoksa oyundan mı kaynaklı olduğundan emin değilim. Ancak çok oyunculu modunda ise yine yüz yirmi F P S oynamama rağmen hiçbir takılma görmüyorum. Bunun haricinde sistem gezinmesinde ya da normal kullanımda binde bir de olsa minik takılmalar oluyor ama telefon genel olarak fazlasıyla akıcı. Kısacası performans konusunda üzüleceğinizi düşünmüyorum. Samsung'un arayüzü olan One U I bana göre Android'in en iyi arayüzlerinden biri. Hem fazlasıyla kişiselleştirme imkanı sunuyor hem de animasyonun akıcılığı yüksek. Bu kişiselleştirme uygulaması olan Good Lock ile ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Merak ediyorsanız takipte kalabilirsiniz. One U I'de çoklu uygulama desteği oldukça üst düzeyde diyebilirim. Ekran küçük olsa da aynı anda birçok uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Yani örnek vermem gerekirse oyun oynarken herhangi bir uygulamayı açıp işinizi görüp hızlıca geri oyuna dönebiliyorsunuz. Hatta oyunu bile küçültebiliyorsunuz. Aynı zamanda bu açılır pencereyi küçültüp ekranda yüzen simge haline getirebiliyorsunuz. Açılır pencerenin haricinde ekranı ikiye de bölmeniz mümkün. Birçok uygulama bunu destekliyor. Samsung Galaxy S yirmi üç dört yıl boyunca Android güncellemesi, beş yıl boyunca ise güvenlik güncellemesi alacak.
Telefon geçen sene çıktığı için bu rakamları sırasıyla üç ve dört olarak söyleyebiliriz. Telefon kullandığım süre boyunca her ay güvenlik güncellemesi aldı. Samsung bunu genellikle her ayın ilk haftası gönderiyor ama bazı durumlarda son haftası olabiliyor. Bu güncelleme desteğini ise fazlasıyla beğendim. Bağlantılarda ise Wi-Fi altı E ve Bluetooth beş nokta üç desteğini görüyoruz. Performansından ise fazlasıyla memnunum. Alt tarafında bulunan tip C portu U S B üç nokta iki Gen bir destekli. Yüksek veri transferinin yanı sıra dört K'ya kadar görüntü çıktısı alabiliyoruz. Samsung'un S serilerinde bulunan ve benim fazlasıyla kullandığım DeX'ten bahsetmek istiyorum. Kablosuz olarak maksimum bin dört yüz kırk p'de otuz F P S, kablolu olarak ise dört K altmış F P S'e kadar destek alabiliyoruz. Kablolu bağlantı yapabilmek için bunun gibi bir dönüştürücüye ihtiyacınız var. İlla dört K altmış hertz bir dönüştürücü almak zorunda değilsiniz. H D M I girişi olması yeterli. Ben bu aparatla birlikte hem DeX modunu aktifleştirip hem klavye mouse bağlayıp hem de şarj edebiliyorum. Kısacası bu aparatla birlikte bağladığınız ekranı bilgisayara dönüştürebilirsiniz. Klavye mouse bağlayarak belli başlı işleri bilgisayardan farksız bir şekilde halledebiliyoruz. Örneğin tarayıcıda araştırma yapıp makale yazanlar için birebir diyebilirim. Microsoft Office ise içerisinde fazlasıyla optimize bir şekilde çalışabiliyor. Kablosuz bir gamepad bağladığınızda oyun da oynayabiliyorsunuz. Ben Call of Duty oynamaya çalıştım ama henüz klavye mouse desteği gelmiş değil. Uygulamaların çoğu hem DeX'e göre açılıyor hem de Windows'taki gibi küçültme, büyütme, simge durumuna indirme gibi işlemleri de yapabiliyoruz. Uygulamaları yeniden boyutlandırma basit ve iyi bir şekilde çalışıyor. Windows'taki kısa yollar ise DeX'te aynı çalışıyor diyebilirim. Klavyeden Windows tuşuna bastığımızda uygulamalar menüsü açılıyor. Alt Tab'a bastığımızda açık olan uygulamalar arası gezebiliyoruz ve Alt F dörde bastığımızda ise açık olan uygulamayı kapatabiliyoruz. Ayrıca her uygulama özel de kısa yollar mevcut. Bu sayede daha kolay ve basit bir şekilde DeX'i kullanabiliriz. DeX'teki bütün kısa yollara erişmek için şu tuşa basabilirsiniz. Oranın bir ekran görüntüsünü şu an ekrana getirdim, oradan da görebilirsiniz. DeX gerçekten çok güzel bir deneyim. Samsung'un buraya yatırım devam ettirmesini ve diğer uygulamaların buraya destek vermesini temenni ediyorum. Kamera konusuna hiç girmedim çünkü bunu ayrı bir videoda detaylı olarak bahsedeceğim. O videoyu da en kısa sürede kanalıma yüklüyor olacağım. Sadece özet olarak kamerasından fazlasıyla memnun kaldım. Eğer kamera performansını merak ediyorsanız takipte kalabilirsiniz. Son olarak kendi yorumlarımdan bahsetmek istiyorum. Bu performansı daha uygun fiyatlardan alabileceğinizi biliyorum. Ama hem ekranı hem tasarımı, kamerası, güncelleme desteği gibi birçok kriteri yan yana getirdiğimizde piyasada çok fazla cihaz yok. Ben bu telefonu Şubat ayında ön satıştan aldım ve Mayıs'tan beri aktif bir şekilde kullanıyorum. Bazı durumlar hariç bir sıkıntısını görmedim. Yaşadığım sıkıntı ise video başlarındaki olan F P S düşmeleriydi. Bu sorun detaylı kamera videomda görebilirsiniz. One U I altı ile birlikte bu sorun düzeldi. Şu anlık telefona hiçbir sıkıntı bulunmuyor. Benim Samsung Galaxy S yirmi üç ile söyleyeceklerim bu kadar. Böylelikle bu videonun da sonuna geldik. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.